Beyazıd-ı Bestami Hazretleri'ne bir Hristiyan geliyor, papaz. Bak çok önemli. Bir papaz. Evet, Allah'a iftira atan bir papaz. Haşa Allah'a evlat isnat eden bir papaz. Yani Hristiyan. İsa Allah'ın oğlu diyen ne'udü billah. Ne'udü billah. Meryem validemiz için Allah Celle Celaluhu'nun ailesi diyen haşa ve kella. Bu şekilde bir papaz geliyor Beyazıd-ı Bestami Hazretleri'ne. Diyor ki sen mi kalitelisin, sen mi üstünsün, ben mi üstünüm? Ki Beyazıd-ı Bestami Hazretleri çok kıymetli bir alim, çok kıymetli bir Allah dostu. Sen mi üstünsün, ben mi üstünüm diyor. Beyazıd-ı Bestami Hazretleri buyuruyor ki henüz belli değil diyor. Henüz belli değil. Henüz belli değil. E peki ne zaman belli olacak? Falan tarihte gel, o zaman belli olacak diyor. Sonra papaz falan tarihte geliyor. Bir geliyor. Bakıyor ki Beyazıd-ı Bestami Hazretleri vefat etmiş. Vefat etmiş. Sonra tabii ona soracak. Ben nasıl soracak? Vefat etmiş. O anda diyor bir ifadeye göre rüyasında, bir anda geçkinlikte o papaz görüyor ki Beyazıd-ı Bestami Hazretleri'ni. Beyazıd-ı Bestami Hazretleri diyor ki ona, ben üstünmüşüm diyor. Bak ben üstünmüşüm. Niye? Çünkü ben ahirete imanla geçtim. Sen henüz iman etmedin. Son nefes önemliydi. Ben nasıl geçerim ahirete bilmiyordum o zaman. Ama şimdi ahirete ben imanla geçtim. O yüzden şu anda ben üstünüm. Sen hala son nefesini vermedin. Nasıl vereceğim belli değil. Deyince papaz imana geliyor. Ya demiyor sen Allah'a iftira atan bir adamsın. Sen şöylesin, sen böylesin demiyor ona. Ne diyor? Şimdi belli değil. Falan tarihte gel.